Bir gece gökyüzü binlerce parlayan yıldızla doluydu. En küçük ve en parlak yıldız olan Pırıl, güçlü bir rüzgarla ormana düştü. Sabah olduğunda minik bir fil olan Fifi onu bir ağacın dalında gördü. "Sen de kimsin? Neden buradasın?" diye sordu Fifi. Pırıl üzgünce, "Rüzgar beni gökyüzünden savurdu. Eve dönmek istiyorum," dedi. Fifi gülümsedi. "Merak etme, seni eve geri götürmene yardım edeceğim." Fifi, Pırıl'ı sırtına aldı ve Bilge Baykuş Bilge'ye gitti. Baykuş, "Dağın tepesine çıkarsanız diğer yıldızlar Pırıl'ı görebilir," dedi. Dağa vardıklarında Pırıl olabildiğince parlak ışıldadı. Işığı gökyüzüne yükseldi, diğer yıldızlar ona yanıt verdi. Yıldız ana gökyüzünden indi ve Pırıl'ı sihirli ışığıyla geri götürdü. Gökyüzüne çıkarken Pırıl Fifi'ye, "Teşekkür ederim Fifi, seni asla unutmayacağım," dedi. Fifi aşağıdan el salladı. "Hoşça kal Pırıl, seni her zaman hatırlayacağım." O geceden sonra Fifi her gece gökyüzüne baktı ve Pırıl'ı gördüğünde mutlu oldu.